İyi günler arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni video ile sizlerin karşısındayım arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncu Nizlan Atagül'den ve Kadir Doğulu çiftinden yepyeni paylaşım geldi ben de bu güzel paylaşımı kanalda sizler için video halinde yayınlıyorum ve yayınlamada devam edeceğim umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri videoyla baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.